Evet, bu videoda interface'ler ve soyut sınıflar hakkında konuşacağız ve aralarındaki önemli farklardan bahsedeceğiz. Öncelikle soyut sınıflarda amaç nesne üretirken şablon oluşturmaktır. Soyut sınıfta tanımlanan şablon bu sınıfı miras eden alt sınıflarda override edilerek gerçekleştirmelidir. Yani şurada bir dikdörtgen soyut sınıfımız var ve ondan implement eden, yani miras alan bir kare sınıfımız var. Soyut sınıflardaki soyut metotları, yani alan hesapla ve çevre hesapla diye iki tane soyut metodumuz var. Bunu alt sınıflar gerçekleştirmek zorunda. Ama soyut olmayan sınıfı gerçekleştirmek zorunda değil. Yani soyut olmayan metodu gerçekleştirmek zorunda değil. Şu ikisi soyut olduğu için alt sınıflar bunu gerçekleştirmek zorunda. Ancak Hello World metodu soyut olmadığı için bunu gerçekleştirmek zorunda değil. Yani soyut sınıfın içine iki farklı türden, yani ezmek istediğimiz ve ezmek istemediğimiz metotları yazabiliriz. İkinci olarak şuraya bir clear edeceğim. İkinci olarak bir metot soyut olarak tanımlandıysa o metodun olduğu sınıf da mutlaka soyut olmalıdır. Yani şu metodumuz alan hesapla ve çevre hesapla soyut. O yüzden ait olduğu sınıf da soyut olmalı. Şimdi derlersem bir sıkıntı yok. Neden? Çünkü soyut metodun sınıfı da soyut. Ancak bunun soyutluğunu geri alıp derlersem derleme hatası verecektir. Diyor ki dikdörtgen alan hesapla soyut, ancak soyut olmayan dikdörtgen türünde bulunuyor. Yani bunun sınıfı da soyut olmalı anlamına geliyor. Bu soyut sınıflar hakkında ilk önemli noktaydı. Soyut sınıf tüm abstract metotlar alt sınıfta gerçekleştirmek zorundadır. Bunu söylemiştik zaten. Soyut olmayanlar gerçekleştirmek zorunda değildir. Yani Hello World gibi. Ben alan hesapla ve çevre hesaplayı karede gerçekleştirmek zorundayım. Gördüğünüz gibi kare sınıfın içindeyim şu anda. Alan hesapla ve çevre hesaplayı gerçekleştirmişim. Ancak Hello World'ü gerçekleştirmedim. Çünkü böyle bir zorunluluğum yok. Soyut sınıfların kurucu metodu olabilir. Tabi bu bana bir hata vermiyor. Ancak interface'lerde olamaz. Bunu interface'ten bir farkı. Bunu göstereceğiz zaten yan kodda. Ee, soyut sınıf ne, ne zaman kullanılır? Nesne üretilmek istemeyen durumlarda kullanılması mantıklıdır. Çünkü soyut sınıfların nesnesi olmaz. Yani şöyle bir şey yaparsak, mesela dikdörtgenin soyut sınıf. Ben bunun soyutluğunu kaldırırsam, yani nesne üretmeye çalışırsam soyut sınıftan, şuradan dikdörtgen sınıfından bir dikdörtgen nesnesi oluşturmaya çalışıyorum.
Run dediğim anda gördüğünüz gibi altmışıncı satırda hata verdi. Dikdörtgen soyut türünün bir örneği oluşturulamıyor. Yani soyut sınıfın nesnesini oluşturmaya çalışırsanız derleme hatası alacaksınız. Bu da soyut sınıflar hakkında başka önemli bir nokta. Soyut sınıfın nesnesi yoktur. Evet. Ee, bir de sınıftaki bazı metotları gerçekleştirme verilmek istenmediğinde. Mesela tüm alt sınıflara uygun bir gerçekleştirme bulunamaz. Bu durumda metodun soyut yapılması mantıklıdır. Miras alanlar kendine uygun şekilde override etsin. Yani sizin üç tane alt sınıfınızın olduğunu varsayalım. Tüm alt sınıflarda da çevreyi farklı şekilde hesaplıyor. Yani siz buraya yaz-, yazarsanız çevre dört çarpı iki mesela sallıyorum. dört çarpı iki yazdınız ama tüm alt sınıflar farklı şekilde hesaplıyor. Bunu değiştirmek zorunda. O zaman siz bunun içeriğini doldurmazsınız. Sadece imzasını bırakırsınız. Abstract olarak işaretlersiniz ve bunun gerçekleştirilmesini alt sınıflara bırakırsınız. E, bu durumlarda soyut sınıf kullanmak önemli. Onun dışında kare sınıfımız var burada. Dikdörtgenden miras alıyor ve alan hesapla ve çevre hesaplayı gerçekleştiriyor. Şimdi soyut sınıflar hakkında önemli bilgiler bunlardı. Ee, interface sınıfına geçeceğim. Şuradaki programı yoruma alacağım önce. Şöyle clear yapalım. Şimdi soyut sınıfta soyut olduğunu belirlemek için abstract anahtar kelimesi yazıyorduk. Ancak interface'lerde böyle bir zorunluluğumuz yok. Neden? Ee, çünkü interface olarak yazdığınızda arayüzlerin tüm metotları soyuttur. Yani abstract yazmasak bile arayüzlerin doğası gereği soyut olmasıdır. Yani sizin buraya abstract yazmanıza gerek yok. Çünkü interface yazdığınız anda derleyici bunun tüm metotlarının soyut olduğunu kendisi anlıyor. Ee, bu yüzden tüm metotları arayüzlerin soyuttur. Şimdi yine burada alan hesapla ve çevre hesapla e, metotlarımız var ve şekil interface'imizin adı. Şimdi interface içinde private metot tanımlanamaz. Amaç zaten interface'in implement edilmesi ve metotların gerçekleştirilmesidir. Yani bizim interface yapma amacımız zaten bundan biri implement etsin, içindeki metotları kullansın diye. Private yaptığınız anda bunu başka sınıflar kullanamayacağı için böyle bir şey gereksiz olur. Class programı açıyorum.
Bir derleyeceğim burayı. Şimdi alan ve çevre hesabı verdi bana. Ee, demişiz ki interface'in private metot olamaz. Amaç zaten interface'in implement edilmesi ve metotların gerçekleşmesidir. Interface'i miras alınacak arayüz olduğundan miras alınmayacak private metotlar anlamsızdır. Yani yaptığımız işlem zaten bunu birisi kullansın, miras alsın diye yapıyoruz. Private yaparsak kimse miras alamaz. O yüzden saçma bir işlem oluyor. Şimdi derlemeye çalıştığımızda derleme hatası verdi. Neden? A şekil private metot. Yani şu soyut olarak işaretlenmediğinden gövde bildirilmedir. Yani sen bunu private olarak çalıştırdığın anda derleme hatası alıyorsun. Bu yüzden soyut sınıflar e, interface'ler içinde private metotlar olamaz. İkinci olarak da arayüzlerin sadece metodun arayüzler sadece metodun imzasını barındırır, uygulamasını değil. Yani string hello world diye şunu şurada bu şekilde bırakmam lazımdı aslında. Ama metodun uygulamasını da yazmışız interface içinde. Bu hatalı bir kullanım. Ancak C Sharp'ın son sürümlerinde bu derleme hatası ortadan kalktı. Derleme hatası vermiyor. Şimdi çalışırsak derleme hatası vermeyecek. Ancak kullanımı hatalı. Yani arayüzler içinde sadece metodun imzası bulunmalı. O yüzden böyle bir kullanım yanlış olacaktı. Bunu şu şekilde düzeltmek gerek. Şöyle yapalım. Arayüzlerin kurucu metodu yoktur. Dolayısıyla nesnesi de oluşturamaz. Şimdi şu kurucu metotla derlemeye çalışırsak hata verecektir. Hani çünkü arayüzlerde kurucu metot olamaz. Gördüğünüz gibi ara birimler örnek oluşturucu içeremez diyor. Yani şu metottan başlıyor. Kurucu metodunuz, yani construction metodunuz arayüzlerde olamaz. Bu da arayüzler hakkında önemli bir bilgi. <clears throat> Tekrar derliyorum. Ee, nerede hata verdi? Daire hello world'ü ara birim üyesi uygulanamaz diyor. Aşağıda bunu şey mi yapmışız? Evet. Şimdi hatayı, heh, şu hataya gelelim. Ben burada hello world'ün soyut sınıf içinde belirledim. Ancak soyut sınıf, e, pardon.
Interface içinde Hello World diye bir metot belirledim. Alt sınıfta bu Hello World'ü gerçekleştirmedim. Bu yüzden bana dedi ki bu ara birim üyesini uygulamaz. Çünkü soyut e, bu metot soyut, yani arayüz içinde olduğu için bunu ben gerçekleştirmek zorundayım. Miras alan her sınıfta arayüzdeki her metodu gerçekleştirmek zorundayım. Bu yüzden buraya yazacağım ki işte string hello world yazalım ve gerçekleştirelim. Return hello olsun. Hmm. Evet, şimdi iSekil interface'i içinden implement ettiğim Hello World'ün gerçekleştirmesini sağladım. Bu yüzden az önce almış olduğum hata ortaya çıktı. Eğer bu metot işinize yaramıyorsa, hani ben burada daire içinde Hello World benim işime yaramıyor. O zaman bunu silersiniz. Ancak bunu interface'ten de kaldırmak zorundasınız. Aksi takdirde derleme hatası alacaksınızdır. Tekrar çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi sıkıntı yok. Burada demişiz ki arayüzler sorumlulukların sıralandığı soyut bir yapıdır. Yani şunlar bizim sorumluluklarımız. Arayüzü implement eden her sınıf, örneğin daire, arayüzdeki metotları gerçekleştirmek zorundadır. Yani şurada işaretlemiş olduğunuz her metodu alt sınıflarda gerçekleştirmek zorundasınız. Diğer önemli bir nokta, arayüz nesnesi üzerinden değil, miras alan sınıf nesnesi üzerinden işlemlerimizi yaparız. Çünkü arayüzün nesnesi oluşturulamıyor. Şuradan bir arayüz nesnesi oluşturmaya çalışırsak, A şekil üzerinden bir arayüz nesnesi oluşturmaya çalışıyorum. Bu bana bir hata verecek çünkü arayüzlerin nesnesi oluşturulmuyor. Burada dedi ki A şekil soyut türünün veya ara birim örneği oluşturulamıyor. Neden? Çünkü biz interface'in bir nesnesini oluşturmaya çalıştık. Aynı soyut sınıflardaki gibi. Bu da yapılamayan bir durum. Son olarak arayüzleri neden kullanıyoruz? Önemli bir şey de bağımlılığımızı azaltmak. Arayüzler üzerinden bağımlılık kurmak solid prensiplerine uyar ve yazılım sisteminde düşük bağımlılık sağlar. Yani bu yazılım mimarilerinde de çok işimize yarıyor. Çünkü bir yerde bir değişkeni değiştirdiğimiz zaman yazılım sistemin pek çok yerinde kırılmalar olabiliyor. Bu yüksek bağımlılıktan dolayı. Arayüzler bize düşük bağımlılık sağlıyor. Bu yüzden arayüzleri kullanmak önemli. E, bu videoda soyut sınıflar ve arayüzler hakkında hani ne yapılır ne yapılamaz, Temel olarak e, bir video çekmek istedim. Çünkü bazen kafalar karışabiliyor, işte nesnesi olur mu, kurucu metodu olur mu, hangi durumda derleme hatası alır. E, bilgilendirici bir video çekmek istedim. Bu video bu kadardı.